Sevgili çocuklar, herkese merhaba. Bu haftaki dersimizde bilmece şarkısını öğreneceğiz. Sizler de YouTube arama motoruna direkt bilmece şarkısı yazarsanız bu video karşınıza çıkacaktır. Biliyorsunuz Anneler Günü yaklaşıyor. Annelerimize güzel şarkılar armağan ederim. Ben de bu şarkıyı seçtim. Başlayalım çalışmalarımıza. Şimdi ben bu videoyu açacağım. Size göstereceğim. Sizler de evlerinizden, YouTube'dan bu videoyu açarak bu şarkıyı ezberleyip ya da bilmece şarkısı karaoke yazıp karaoke'sini yaparak eşlik edebilirsiniz. Şimdiden iyi çalışmalar diliyorum.
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece. Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle. Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcak doğar şu kalbime. Benzemez gördüğüm çiçeklere, bilmecem haydi sizce ne?
Bizce çok yüceyse melek, sımsıcaksa güneş, balla kaplı bir petek. Belki çok uzakta açan, güz gelince solan, en güzel kokan çiçek. Melek,
Değil, kanatları yok uçmuyor.
güneş,
Değil, sıcak ama o yakmıyor.
çiçek,
Değil, çiçek gibi o solmuyor.
değil, değil, değilse bilmecem nedir?
Evet çocuklar, şarkımız bu şekilde devam ediyor. Şimdiden tekrardan iyi çalışmalar diliyorum.